Evet dostlar, bir önceki kısa videomda yeni satın alınmış olan ikinci el bilgisayarımızda sözde satan arkadaşımızın bakım yaptırmış olduğu ile ilgili bir sitemde bulunmuştuk. Şimdi bir de tarafımızca bakım görmüş olan bilgisayarımızın mevcut durumunu sizler için şöyle bir görüntülemek istedik. Görebiliyorsunuzdur umarım. Fanlar bakım gördükten sonra bu şekilde pırıl pırıl olmalılar dostlar. Fabrikadan ilk çıktığı günkü gibi. Buradaki soğutucu blok gözenekleri de açılmış olmalı ki hava sirkülasyonu sorunsuz bir şekilde sağlanabilsin. Yani bu noktada vurgulamak istediğimiz şudur dostlar. Bir iş yapılıyorsa ya hakkıyla yapılmalı ya da hiç yapılmamalı. Bu 2 2 daha 4. 5 etmiyor maalesef. Yani birbirimizi kandırmamızın, birbirimizi aldatmamızın bence bir yeri, yurdu ne bu dünyada ne de ahirette yok. Velhasılı Ultimate Bilgisayar Hastanesi'nden herkese hayırlı işler, bereketli kazançlar, saygılar, sevgiler.